Tarsus TV'den merhabalar. Ezgi ile Gelin Konuşalım programımızın bu haftaki konuğu Çamlıyayla ilçemizin Cumhur İttifakı'ndan belediye başkan adayı Sayın Ali Rıza Genç. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çalışmalarınızı yakından takip ediyoruz. Biz sizi tanıyoruz. İzleyicilerimiz için kendinizden bahseder misiniz?
Ben 15.03.1986 Çamlıyayla doğumluyum. Çocukluk yıllarından bu yana Çamlıyayla'da yetişmiş, büyümüş, Çamlıyayla'nın bir esnaf ailesinden gelen, ticaretle uğraşan, bunun dışında da uzun yıllar yerel yönetimlerde çeşitli görevlerde bulunmuş. Yine kıymetli eşim Çamlıyayla'mızın Fakılar Mahallesi'nden olmakla birlikte evli ve iki çocuk babasıyım.
Evet efendim, Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptınız, ilçe başkanlığı yaptınız. Çamlıyayla sokaklarında röportajlarımız oldu. Gençlerimize mikrofon tuttuk. Çok anlamlı beklentileri var. Yapacağınız çalışmalardan bahseder misiniz belediye başkanı olduğunuzda?
Elbette evet, gerek Çamlıyayla ilçemizde gerek Tarsus ilçemizde uzun yıllar Ülkü Ocakları Başkanlığı görevini yürüttük. Akabinde de sizin de ifade ettiğiniz gibi 2017-2023 yılları arasında Çamlıyayla'mızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanlığı görevini ifa ettik. Tabii biz çocukluk yıllarımızdan belli gerek ülkü ocaklarında gerekse birçok cemiyet faaliyetlerinde yer almamız münasebetiyle birçok gençlik projelerine içerisinde bulunmuştuk. Gençlerimizin de tabii ki bizlerden beklentilerinin had safhada olması gayet normal. Çünkü genç bir aday olarak ve gençlerin hissiyatlarını, hislerini, düşüncelerini, Çamlıyayla üzerine hayallerini, yerel yöneticilerden beklentilerini en iyi karşılayabilecek, onların beklentilerine en iyi cevap verebilecek adayın ben olduğumu düşünüyorum. Çünkü biz gençlerden hiçbir zaman irtibatımızı koparmadık. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Gençlik gelecektir diyoruz. Çamlıyayla'nın geleceğini inşa edeceksek bunu gençlerle birlikte yakalayacağımız uyum içinde yapacağız. Bizim sloganımız birliğin gücüydü. İnşallah biz gençlerimizle birlikte kuracağımız birliğin gücüyle Çamlıyayla'daki gençlerimizin beklentilerine cevap verecek ve onlarla birlikte yeni bir Çamlıyayla inşa edeceğiz.
Belediye başkanı olduğunuzda Çamlıyayla'da hedeflediğiniz ilk 3 çalışma neler olacak?
Şöyle söyleyelim öncelikle, biz yola çıkarken belediyecilik misyonumuzu 3 ana temada konumlandırmıştık. Birincisi üretken belediyecilik, ikincisi gönül belediyeciliği, üçüncüsü şeffaf belediyecilik demiştik. Bunu da 9 ana başlık altında değerlendirmiştik. Bunlardan birincisi turizm, İkincisi hayvancılık ve tarım üzerine. Üçüncüsü spor. Dördüncüsü kadınlarımız ve gençlerimiz üzerine. Beşincisi yine sosyal anlamda. Altıncısı festivaller. Yedincisi tanıtımı. Sekizincisi yenilenebilir elektrik üzerine. Dokuzuncusu da <clears throat> sosyal belediyeciliği söylemiştim galiba. Doğa ve hayvan dostu belediyecilik anlamında nitelendirmiştik.
Evet.
Bunlardan birincisi öncelikle gerçekten dünyada belki eşi benzeri olmayan bir coğrafyada yaşıyoruz.
Evet.
Çamlıyayla kendi doğal güzellikleriyle insanlar içerisinde bulunduran ve doğanın verdiği tüm imkanları insanlara sunan bir ilçeden bahsediyoruz. Tabii biz yerel yöneticiler olarak bu ilçenin, bu doğanın güzelliğini, ekolojik yapısını bozmadan, bu iklimin bize vermiş olduğu pozitif ayrımcılığı turizmde birleştirmek suretiyle buradaki vatandaşlarımızın hizmetini açmak, hizmetine sunmak ve Çamlıyayla'yı yani turizmle bütünleştirmek ve turizmi Çukurova bölgesinde başta olmak üzere akabinde de tüm Türkiye tarafından bilinen, tanınan bir turizm şehri haline getirmeyi hedefliyoruz. Öncelikle birinci önceliğimiz bu. Çünkü Çamlıyayla'nın buna ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Çünkü turizm geliştiğinde buradaki iş istihdamının artacağına inanıyoruz. Buradaki esnaflarımızın mevsimlik değil 12 ay iş yapabileceğini ve onlara 12 ay gelir sağlayabileceğini arzuluyoruz. Bununla birlikte buradaki sosyal hayatın canlanacağını, bununla birlikte uzun yıllardır verdiğimiz göçün önüne geçerek buradaki insanların daha fazla zaman geçirmesini yaşayabilir hale getireceğine inanıyoruz. O yüzden de ana başlığını turizm olarak nitelendiriyoruz. Biz inşallah 1 Nisan'dan sonra göreve geldiğimizde Çamlıyayla'da biz turizmi canlandıracağız. Turizm Çamlıyayla'da ise hem esnafımızı, hem çiftçimizi, hem üreticimizi, hem de Çamlıyayla halkını canlandırıp kalkındıracağını düşünüyoruz. O yüzden başlıca projemiz, ana kaynağımız turizm üzerine olacak.
İlk olarak turizm üzerine gençlerimiz için de sanat, kültür, bunlara önem vereceğinizi düşünüyoruz. Projelerinizde de vardı bu sanırım. Biraz açar mıyız bunu?
Şöyle gençlerle ilgili, şimdi bizim Çamlıyayla'mızda gençlerimiz gerçekten gerek sosyal, gerek kültürel, gerek de sportif faaliyetlerde çok ciddi başarılar elde eden bir memlekette yaşıyoruz.
Evet.
Ve yakın tarihte bildiğimiz yine bizim köyümüzden Dünya Bilek Güreş Şampiyonası'nda dereceler alan bir kız kardeşimiz var. Yine buradan amatör kulüplerinde top oynayıp şimdi Türkiye çapında ismi olan bir kulübe yerleşen bir genç kardeşimiz var. İşte biz bu iki genç kardeşimizin gibi birçok genç kardeşimizin sayısını arttırmak için inşallah biz göreve geldiğimizde Gençlik ve Spor Bakanlığımızla koordinesiyle birlikte inşa edeceğimiz Gençlik Merkezi'nde bu genç kardeşlerimizin kültürel, sosyal ve sportif yeteneklerini ortaya çıkarması, gün yüzüne çıkarması için onlara kurduğumuz Gençlik Merkezi'nde gereken desteği vermeye hedefliyoruz. Yine ilçemizde inşa edeceğimiz gençlik kampıyla birlikte atlı spor olmak üzere birçok doğa sporlarıyla orada genç kardeşlerimizi tanıştırmak, sadece buradaki turizmle gelen bu iklimi, bu güzel insanları ya da bu coğrafyayı sadece belli bir yaş grubunun değil, gençlerimizin de bu coğrafyada konaklayabileceği, gençlik kampı içerisinde zamanlarını, vakitlerini geçirebileceği, eğlenebileceği bir alanı tahsis ederek hem onları bu coğrafyayla buluşturup hem de bu coğrafyadaki güzelliklerle tanışmasını sağlayıp bu coğrafyanın vermiş olduğu sportif ve eğlenceli şeyleri, işte dağ turizmi gibi, ekoturizm gibi birçok turizm kaynaklarından da kendilerine faydalanmasını sağlamayı düşünüyoruz.
Kadınlarımız için çalışmalar yapacağınızı söylediniz. Bunu biraz açar mıyız?
Şimdi kadın tabii hayatımızın en büyük unsuru. Çünkü kadın olmazsa bizler olmazdık. Her insan bir kadının eseri. Bizler de öyle. O yüzden biz kadının elinin değdiği her şeyin güzelleşeceğini, kadının içerisinde olduğu her şeyin daha başarılı olacağına inanan biriyim. O yüzden de biz inşallah Çamlıyayla'da güçlü bir Çamlıyayla'yı güçlü bir kadınlarla hayal ediyoruz. O yüzden de güçlü kadınlar güçlü olacak ki Çamlıyayla güçlü olacak diyoruz.
Evet.
Kadınlarımız için inşallah göreve geldiğimizde kuracağımız kadın kooperatifimiz ile kadınlarımızın üretmiş olduğu el emeği, göz nuru ürünlerini daha iyi bir pazar imkanı sağlayacak. Sağladığımız pazar imkanını da yetinmeyip günümüz teknolojisinden de doğru bir şekilde kullanarak e-ticaret üzerinden o kadınlarımızın o eşsiz güzellikle ürettikleri el ürünlerini biz hem Türkiye pazarına hem de dünya pazarında buluşturmayı hedefliyoruz. Ve böylelikle de kadınlarımız sayesinde hem Çamlıyayla ekonomisinde hem de o hanelerine ekonomik girdiği sağlayacak, onların kalkınmasına destek vermeyi hedefliyoruz.
Evet, şimdi çok açık ve net bir sorum olacak Sayın Genç. İnsanlar neden size oy vermeli?
İnsanlar bana niçin oy vermeli? Birincisi Çamlıyayla'nın <coughs> içerisinde büyümüş, Çamlıyayla'nın havasını teneffüs etmiş. Anılarını, acılarını, mutluluğunu, her şeyini bu coğrafyada paylaşmış. Bu coğrafyanın içerisinde harmanlanmış, yoğrulmuş ve bugünlere siyaseten de geldi. Yükselişlerimizdeki attığımız ilk basımda da olan bir şey. Biz bu memleketin esnafından çiftçisine, üreticisinden kadınına, gencinden yaşlısına, yazın gelen misafir ettiğimiz insanlarımızdan 12 ay yerli kalanına, memurundan işçisine, her kesimin sıkıntılarını, ihtiyaçlarını, Çamlıyayla'daki beklentilerini en iyi bilen kişi ben olduğumu iddia ettiğim için bana oy vermedi. Çünkü biz bu coğrafyada yaşadık, bu coğrafyanın içerisinde büyüdük.
Burada yazın buraya gelen vatandaşlarımızın yerel yöneticilerden beklentilerinin ne olduğunu iyi biliyoruz.
Evet.
Buradaki az önceki bahsettiğimiz gibi gençlerin bizden beklentilerini en iyi biz biliyoruz. Akabinde kadınlarımızın beklentileri nelerdir? Üreticilerimizin beklentileri nelerdir? Yörüklerimizin beklentileri nelerdir? Bunları bugüne kadar yapmış olduğumuz siyasi görevler içerisinde onlarla iç içe olmamız hasebiyle onların Çamlıyayla üzerindeki hayallerini, beklentilerini defalarca kez onlardan dinlemiş ve bu göreve çıkarken de biz şöyle bir iddiada bulunmuştuk. Çamlıyayla'ya sözümüz var demiştik. Çünkü biz bugüne kadar Çamlıyayla hemşerilerimizin hissettiklerini, düşündüklerini ve neler hayal ettiklerini dinledik. Şimdi onların hayallerini gerçekleştirmek zamanı diyoruz. O yüzden de biz Çamlıyayla hemşerilerimizin bizlere oy vermesi için hiçbir sebep yok diyoruz. Parantez içerisinde de bir konuya daha değinmek istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü Çamlıyayla Belediyesi ne yazık ki yüz ölçümü olarak çok büyük ama nüfus olarak ters orantılı olan bir ilçe. Ve kişi başına İller Bankası'ndan gelen kişi başına gelirinin de belli bir oranda olması hasebiyle nüfusumuzun azlığından hizmet ağımızın çokluğuyla ters orantılı olması hasebiyle Cumhur İttifakı buradaki belediyenin ekstra bir güce ihtiyacı var.
Evet.
İşte bu gücün biz evvela Cumhur İttifakı'nda olduğuna inanıyoruz. Çünkü gerek 14 Mayıs'ta gerek 28 Mayıs seçimlerinde vatandaşlarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki salt çoğunluğunu Cumhur İttifakı'nın milletvekillerine verdi. Ve yine 28 Mayıs ikinci tur seçimlerinde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetme hakkını, iradesini Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan yana kullandılar. İşte burada sadece Çamlıyayla Belediyesi'nin kendi imkanları, kendi gücü, kendi ekonomik kaynakları buradaki vatandaşlarımızın özlem duyduğu, hasretle beklediği o hayallerinin gerçekleşmesi noktasındaki projelere yeterli olmayacak. İşte burada merkezi yönetimle yerel yönetimlerin uyumu çok önemli. O yüzden de bizim hasreten siyasi görüşü ne olursa olsun, dün hangi siyasi partiye oy vermiş olursa olsun, biz Çamlıyayla'yı seven, Çamlıyayla ortak noktasında buluşmayı hedefleyen, Çamlıyayla'nın gelişimine benim de katkım olsun, ben de Çamlıyayla'nın gelişmesini, değişmesini, ben de Çamlıyayla'daki bu doğal güzelliğin daha da güzelleşmesini arzuluyorum diyen herkesi biz Ali Rıza Genç yani Cumhur İttifakı etrafında birleşmeye davet ediyoruz.
Evet.
Çünkü az önce bahsettiğimiz bir takım projelerin hayata geçirilmesi için merkezi yönetimin desteği, gücünü arkamızda hissetmemiz gerekiyor. Çünkü birçok projemiz de bakanlıklarla beraber koordineli yürütülecek projeler. O yüzden de ben vatandaşlarımızın niçin Ali Rıza Genç'e oy vermesi noktasında tırnak içinde kısa öz Özetleyecek olursak Çamlıyayla'nın gelişimini, Çamlıyayla'daki artık beklentilerinin cevap bulmasını ve hep birlikte birliğin gücüyle Çamlıyayla'yı turizmden sosyal belediyeci, tarımdan hayvancılığa ve herkes için herkese göre belediyecilik anlayışıyla herkesin kendini bulacağı bir belediyecilik ile arzuluyor, buluşmak istiyorsa tercihinin bizden yana olmasını düşünüyorum.
Evet. Buyurunuz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımıza kadar hoşça kalın, mutlu kalın.